Bilerek sinirlendirecek her şeyi yapıyorum. Sürpriz daha da etkisi büyük olsun diye.
Ya inan.
Mutlu yıllar sana. Hadi herkese üflesin. Şimdi Pelin bunu izleyince değil, birazdan görünce zaten çok şaşıracak. Ee, normalde doğum günü yarın on yedi Nisan Pazar. Ama ben e, bugün hava güzel olduğu için setinden tutun da toplantılarından tutun da hatta bilmediğim numaraları bile aradım. Şöyle komik hikaye oldu. Pazar günü setinin olduğunu öğrenince rejiye ulaştım. Onun cumartesi yapılabiliyorsa çok güzel olacağını e, söyledim. Bir şekilde denk geldi. Çok da iyi oldu. Şimdi saat birde yakın arkadaşlarımızın hepsi gelecek. Onlar da işlerini uydurdu. Pelin'in hiçbirinden haberi yok. Şu an Nilay'ın burada şimdi kahvecide olduğunu bildiği için yanına gidiyor yarım saatliğine. Ama döndüğünde birazdan herkes teker teker gelmiş olacak. Burada da Sunop ekibi arkada çok güzel hamburgerlerini, sosislerini ve e, patateslerini yapacaklar. Çok şaşıracağını düşünüyorum. Ne yapıyoruz şimdi? Sürpriz mi yapacağız anneye? He?
Sıkıntım nerede?
Scooter'ını buluruz şimdi. Şöyle bir olay yaşandı. Cumartesi günü tamamen boştu. Telefonum yanımdayken Pelin'e bir tane telefon geliyor. Cumartesi günü de bir tane toplantı ayarlanıyor. Okey mi? Okey diyor ve bunu zaten hoparlörde olduğu için duyuyorum. Sonra ben acaba hafta içi mi yapsak diyorum. Pelin hatta biraz şey, ne olacak hemen gidip geleceğim. Başka programım vardı ama falan diyor. İşimi halledeyim. Yok dedim tamam ya bir şey varsa söyle diyor. Yok bir şeyimiz yok bomboş ne olsun dedim. Sonra Pelin benzincide tuvalet için çıktı. Bir de alışveriş için çıkınca telefonunu orada unuttu ya da bıraktı. O sırada son aranan numarayı aradım. Hiç tanımıyorum. <laughs> Ee, buradan izliyorsa da Nurcan Hanım da adı. Dedim ki böyle böyle siz az önce telefonda konuştunuz, okeyleştiniz ama ben böyle bir sürpriz yapıyorum. Onu sonradan arayıp işinizin çıktığını, sonraki bir tarihi, ileriki bir tarihi erteleyebilecek, erteleyebilir misiniz diye sordum. O da tabii ki dedi. Sonra <laughs> on beş yirmi dakika sonra telefon geldi. Ya bizim bir işimiz varmış. Hafta içi yapsak daha uygun olacak dediler ve o şekilde hallettik. Şimdi de buraya gelecek olan Nilay arkadaşımız da onu konuşmak için kahveciye çağırdı. O sırada tüm arkadaşlar saat birde olacak. Bakalım hiçbir şeyden haberi yok. Görünce ne olacak göreceğiz. Şu an burası karıştı.
Esa!
Ne giyeceğiz kızlar sürpriz için? Ne giyeceğiz? Gel tamam, sen onu mu giyeceğim?
O benim çantam su.
Tamam. Sen ne giyeceksin göster hemen. Koş.
Esa!
Anne gelmeden çabuk, anne gelmeden koşun, giymemiz lazım. Bakalım. Ay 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 hadi bakalım. Ayakkabılar çok güzel siz efendim. Çantanız. Evet. Gelmeyeceksin diye sevinmiştik ama olsun.
Ben seninle görüşmeye gelmedim.
Evet.
Kardeşim merhabalar, hoş bulduk.
Merhabalar, hoş gelmişsin.
Tahir.
Tahir, merhabalar.
Herkes
Evet arkadaşlar, hazır mıyız sürprize?
Hazırız. Hazırız.
Kızlar kendi doğum gününe geçti galiba. Öndeki bir sürü arabayı saklayamadığımız için hepimiz girişte karşılayacağız. Şu an hiçbir haberi yok. Arkadaşlarıyla gelecek, beni de çocuklarla sonra spora gideceğim diye düşünüyor. Bir tane olay yaşandı. Birisi yanlışlıkla e, gelince ben güvenliğe söylemiştim ama unutmuş, atlamış galiba ya da vardiya değişimi olmuş. Pelin'i aramışlar. Sedef diye arkadaşınız geldi. Sedef ne alaka bugün falan. Zar zor çocukların doğum günü bugün zannettim falan falan diye kıvırmış. Pelin de yemiş, hatta çok komik bir olay olduğunu biliyor musun? Arkadaşım yanlışlıkla gelmiş ama şimdi gelelim işim var mı evde falan dedi. E, ben de çocukları çıkaracaktım aslında, çok da müsait değilim falan falan dedim. Hatta biraz bozuldu. Bilerek sinirlendirecek her şeyi yapıyorum. Sürpriz daha da etkisi büyük olsun diye. Ne sürprizi yapacağız? Doğum günü mü? Normalde bahçede sürpriz yapacaktık ama hadi bakalım. Pelin'in saat birde burada olması gerekiyordu ama saat iki. Nilay'a güvendik organizasyon için ama Nilay galiba eğleniyorlar şu an. Nilay sohbete tuttu. Bence Nilay unuttu. <laughs>
Ya inan.
Bir şey diyeceğim, anladın mı?
Hayır, hiç anlamadım. Bir de boş bakıyorum ha böyle.
<laughs> Tamam, anlamamış güzel. Gelin Lina, koşun anneye gelin, anneye koşun. Koşun anneye, sürpriz. <laughs> Sürpriz. <laughs> Nilay beşte getirseydin.
Anılcım yazıyorum sana, navigasyon, her şeyi attım sana, yazıklar olsun.
<laughs> Sana yazıklar olsun.
Kızlar.
Arabaları saklayamayacağımız için burada karşıladık.
Vallahi diyor ki bizim evde birileri var. <laughs> Bizim evde birileri var.
Ay şok oldum şu an, bir dakika. Bir de halime bak.
<laughs> Ne olacak abi? Hadi hadi gelin. Arkaya hadi.
Kızlarım.
Sürpriz. Hep beraber.
Ben güzel mutluluk mu var?
Evet.
Anıl'ın gelmesi. Aşkım bir de spora gideceğim falan diyor.
<laughs> Evet.
Üç kere konum bile.
Ne bağırıyorsun bana ya? Söyle hadi.
Hayır, konum attım, yazdım, Anıl, Anıl, Anıl.
Tamam, ne? Ne yazdı? E, tamam gel, biri de gel demedim mi sana?
WhatsApp'a bak.
Ay biri de gel dedik, saat üç oldu. Gidiyordu herkes.
Ne bileyim Anıl dedim. Sana dedim ki beni arayacaksın.
Sus.
Ya biraz daha süslenirdim, hazırlanırdım.
Ya aşkım ne olacak yani?
Her
Niye terledin ya? Bir, bir saat oturdun diye mi?
Neyse Anılcığım, insan bir teşekkür eder.
Çok teşekkür ederim Nilay'cığım.
<laughs> Anlatın.
Öpeyim mi?
İstersen. <laughs>
Dedi ama bana kıl oluyor.
Bizi sevmiyor artık.
Hoş geldiniz.
Kocasının en sevmediği arkadaşı.
<laughs> En sevmediği kocası da benim galiba.
En sevdiği kocası sensin.
Oldu ve
Don Pelin. Doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun. Pelin, hadi arkaya.
Ay bu kadar seviliyor muyum ya?
<laughs> Hadi arkaya gel. <laughs> Daha da fazla seviyorsun da yakın çevreyi çağır. Ben bunu da bilmiyoruz. Merhaba.
Hoş geldiniz. Ne ikram edeyim?
<laughs> Ben birkaç gündür niye mangala taktığım farkında mısın? Pelin de bana kızıyordu. Mangalın temizlemenin önceliği var diye. Snob bizi yalnız bırakmadı bugün.
Veg patch.
Evet. Tamamen sebze meyve nasıl yetiştireceğine dair kitap.
He, yetiştirme, beslenme diye, beslenme olsaydı Anıl'lıktı.
Evet. Hayır. Hayır.
E ne yapacaksın?
Yetiştirmeyi.
Yetiştirip
İşte yetiştireceğim,
Ben yetiştirmekle
Bak şimdi bak,
Anıl yiyecek.
ilgileniyorum, yemekle
Ben yemeyeceğim.
meyve ve sebze yetiştirmeyle alakalı her şey. Süper bir hediye değil mi?
Bayağı iyi. Bir de çevirmen tunuz mu?
Ben varım orada. Ye Müge'yi ararsın.
Ay süper ya. Bak patlıcan da yapacağız.
Her şey, her şey. Orada.
Burada en güzel patlıcan oluyormuş. Öyle bir iddia.
Gerçekten mi?
Gel gel. Sadece böyle kestim.
Herkes iyi ki doğdun. Happy birthday Pelin, tamam mı? Hadi ne yapacağız? Sürpriz yapacağız. Tutun bakalım. Şimdi gidin.
Üfleme tamam mı?
Gelin. Dikkat edin. Biz de geliyoruz, tamam mı? Tut sen de, tamam. Tutun kızlar. Sen de git Pelin.
Beraber üfleyelim hadi.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Hadi şimdi yiyelim.
Hadi.
<laughs>
Bir kere daha üflemek ister misiniz?
Evet.
Hadi.
Tamam.
Yiyelim.
Hayır. Kızlar kaçamak mı var?
Hayır bir dakika kızlar durun.
Kaçamak mı var? Yeşil dudaklar.
Durun.
İyi ki doğdun Pelin. Mutlu yıllar sana. Hadi herkes üflesin. İki, bir. Alkış.
Bravo.
Lina, bunlar çok güzel.
Ha.
Ama siz benim çiçeklerimsiniz zaten. Bunda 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 bunda. Oynarsın balonlarla değil mi?
Bunlar da bitir.
Evet. Baksana senaryosuna kadar yazmışlar.
Bana kırayım. Baksana.
Bu Pelin'in ev hali, anne hali. Bu da set, S filmlerdeki hali, senaryosu. Happy birthday, Happy birthday Pelin. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Pelin.
Ay anne,
Alkış anne.
Anne Alina Lina'yı gördün mü? Ay, çok öpebilir miyim sizi? Öpün beni. Doğum günü.
Evet, annenin doğum günü
Lina sen de. Gel. Öpücük yanağım. Oh, İyi ki doğdun anneciğim.
İki daha.
Siz de iyi ki doğdunuz. İyi ki benim kızımsınız. Siz de iyi ki benim ailemsiniz.
İyi ki doğdun.
Oh,
Bak.
İyi ki bizim yuvamıza geldin.
aşkım teşekkür ederim.
Tavla. Bu da tanası.
Çamaşır makinesi değil mi?
Bu da bu. Bu da iş.
Burada kirli çamaşırlar mı?
Evet, bu da şeyi tabası. Ya.
Teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Üfle üfle Alin. Lina üfleyin.
<laughs> Tamam abi.
Değil mi? Neden?
Ben pembeyim. Çünkü ben ben pembeyim.
Evet.
Üstü at kuyruğun ve mavisin sen.
Sen hangisin?
Ben de
Pembe. Pembe ve tavşan kulak.
Tavşan kulak.
atayım.
Baba nerede kızlar, baba?
Baba nerede
Babası.
Nerede?
pastada?
Aa, unutmuşlar mı? Baba sporda galiba.